Başbakanın yanında herkes yirmi dört saat yemeyin dese yemiyor. Allah oruç tut diyor, uçmuyor. Sopayı yiyeceksin. Ben şunun içine girdim. Bunun içinde saraylar var. Şu ucundan girdim bunun. İçinde saraylar var bu kristal. Bunu yapan biri var işte. Biz Ilgaz'da kayıyoruz Elmas Hanım'la kayakta. bin iki bin metre, iki bin küsur metre. Müthiş bir fırtına var. Çekim yapıyorum bunun için. Kara bir şey tuttum. Şöyle gelen şeyler, onu da soğuttum dışarıda. İnanın bütün bu şekillerin hepsini gözümüzle gördük orada. Hepsi ayrı yağıyor ve hiçbir kar tanesi de diğerine değmiyor. O zaman bunları gene bir indiren var. Ne diyor rivayette? Biz yağmurları yağdırırız ta ki, ta ki gece yağdırırız, insanlar mağdur olmasın. Şimdi yağmurlar hep gündüz yağıyor. Niye? İnsanı mağdur ediyor. Terslik var değil mi? Müthiş bir sanat. Bu sanatın bir sanatkarı var. Bütün geceyi, gündüzü, arşı, arzı yaratan, ayı yaratan, güneşi yaratan Cenab-ı Rabbil Alemin dediğimiz o büyük güç. İşte biz onun için Allahu Ekber diyoruz. Allahu Ekber ne demek? Bunu görünce diyeceksin. Allahu Ekber, Subhanallah. Ya Rabbi ne güzel yaratılmış. Gidip kula kul oluyor. Müdürün ya karşısında hazır ol da duruyor. Genel müdürün karşısında titriyor. Bakan emretti, okul müdürü diye adam ibadetten kaçıyor. Bakanın yanında emredersin diyor. Başbakanın yanında herkes yirmi dört saat yemeyin dese yemiyor. Allah oruç tut diyor, uçmuyor. Sopayı yiyeceksin.